Türkiye'den aldığı güçle yüzde yüz sermaye ile kurulan Düzce Cam, tasarım, teknoloji ve üretimi bir araya getirme başarısıyla iki bin on yılından bugüne Türkiye'nin ilk beş yüz büyük sanayi kuruluşu içerisinde yer almıştır. iki yüz altmış sekiz bin metrekare açık, iki yüz bin metrekare kapalı alana sahip olan Düzce yerleşkesinde son teknolojiye sahip float cam üretim hatlarıyla faaliyetlerine devam eden Düzce Cam, güncel olarak yıllık beş yüz bin ton üretim kapasitesine sahiptir. Konusunda uzman kadrosuyla üretime devam eden Düzce Cam, renksiz, clear cam, harmandan renkli, füme, bronz, yeşil, mavi renkli cam üretmektedir. Ayrıca yıllık dört buçuk milyon metrekare ayna, iki buçuk milyon metrekare lamine, altı milyon metrekare klimatik cam üretimiyle yurt içinde ve yurt dışındaki müşterilerinin taleplerini karşılamaktadır. Düzce Cam bünyesindeki Ar-Ge merkezi ve Borcam laboratuvarında yer alan cihazlarıyla ham maddelerden başlayarak son ürüne kadar bütün aşamalarda fiziksel ve kimyasal analizler yaparak en üst seviyedeki ürün kalitesinin sürekliliğini sağlamaktadır. Üretimin her aşamasında kalite standartları çerçevesinde verimliliği en üst seviyeye çıkaran Türkiye'nin camı Düzce Cam, beş yüzü aşan çalışanıyla cam sektörünün tüm ihtiyacını karşılamayı ilke edinmiştir. Düzce Cam, atık ısıdan elektrik enerjisi üretmek üzere kurulan altı nokta üç megawatt kapasiteye sahip O R C sistemi ile elektrik ihtiyacının yüzde kırkını bu tesisten karşılamaktadır. Bununla birlikte fabrika çatısına konumlandırılan ve yirmi bin metrekare alana sahip G E S sistemi yedi bin dört yüz elli altı adet fotovoltaik panelden oluşmaktadır. G E S sistemi ile fabrikanın elektrik ihtiyacının yüzde onu karşılanmaktadır.